Esasında biz doğduğumuz zaman e, normalde bunu bilerek doğuyoruz, kabul edersek eğer.
Hı hı.
Peki bunu böyle geri kazanmanın bir şeyi var mı? Bir taktiği var mı böyle? E,
Yani şimdi şöyle taktik değil de birazcık daha benliğe dönmek gerektiği söyleniyor. Yani tamamen böyle meditasyon gibi bir şey aslında.
Hı hı. Hı.
Birazcık daha kendinle baş başa kalacaksın ve kendine soracaksın. Ben aç mıyım? Yemek yiyorum ama gerçekten <laughs> aç mıyım? Yoksa duygusal mı açım? <laughs> Yani bunu soracağız önce. Yani gerçekten de bunu oturup kişi soracak. Gerçekten ben fiziksel olarak acıktığım için, enerjiye ihtiyacım olduğu için mi açım?
Hı hı.
Yoksa şu anki değişen duygu durumuma bağlı olarak mı açım?
Hı hı.
Ee, ola ki bunu kendimizi kandırdık ve duygu durumumuza bağlı olarak aç olmamıza rağmen yemek yemeye başladık.
Hı hı.
Ee, bunu sürekli fark ettiğin anda yemek yemeyi terk edeceksin. Duracaksın tamamen.
Hı hı.
Böyle o güzel pasta böreklerden uzaklaşacaksın. Ekmeğin yarıda kalacak. <laughs> Uzaklaşacaksın. <laughs> Ee, ve yemek yerken de sürekli ara ara kendine soracaksın. Doydum mu, doymadım mı? Doydum mu, doymadım mı diye.
Hı hı.
Birazcık daha böyle aslında ilk zamanlarda kontrollük oluyor bence. Daha sonrasında belki oturuyordur bu e, şey, artık sormamıza gerek kalmadan benliğimiz belki doydun dur diyordur. <laughs> Bunu gerçekten ben de bilmiyorum ama gerçekten de iç benliğe dönmek oluyor bence bu sezgisel yemeğe karar vermek. Bir de şöyle bir şey de var. Duygusal açlığınızı doyurmak için ekstradan işte meditasyon, hobi edinmek, spor yapmak gibi e, şeylere de yönelin diyor.
Hı hı.
Bu açıdan da bence insanları güzel şeylere yönlendirdiğini düşünüyorum ben sezgisel yemenin.
Güzel. Peki.